Demin Sözcü televizyon yayınını dinliyordum da <laughs> markette hani böyle bayram geldi ya, markette et alanlara soruyor böyle ne kadar alabiliyorsunuz? Kadın diyor yarım kilo. Daha fazlasını gücüm yetmiyor. Duygu sömürüsü. Size bir şarkı söyleyeceğim. Evet. Gerçi uydurma. Ayrı konu ama yani. Duydum ki yeni zam gelmiş, oh olsun. Hem de dalga dalga gelmiş, oh olsun. Dizine kapanmışsın, yalvarıp yakar mısın? Yıllarca ağlamışsın, oh olsun. <laughs> Oh olsun. Şimdi böyle oh olsun diyoruz ama gülüyoruz ancak halimize misali. Hey. Ben uyarmaya çalışıyorum, senelerdir uyarmaya çalışıyorum. Ya bağımsız belediye başkanı adayı oldum. Milleti uyarayım diye. Seçileceğimden mi? Yok. Ha, seçilme imkanı var mıydı? Sıfırdan birazcık yukarıda ama sıfıra bayağı yakındı. <laughs> Milletvekili, bağımsız milletvekili adayı oldum. Niçin? Birazcık böyle milleti uyarabileyim diye. Hiçbir işe yaradı mı? Eh. Moralimi bozuyorsunuz. Ben gülüyorum burada ama. Oh olsun. Ya şimdi bu gibi şeylerde böyle olay şu. Yani bir sürü hikaye anlatıyorlar Sözcü televizyonda. Hey, şu anda Sözcü'den başkasını dinlemiyorum. Halk TV zaten Halt TV. Yani başka şeylerde pek bakamıyoruz. Gerçekten şu konuda bir hemfikir olalım. Erdoğan'ın ekonomi diye bir derdi yok. Seçilme diye bir derdi var. Erdoğan, hey, bir daha seçilmemesi lazım. Aday olmaması lazım. Seçilmeyi boş ver. Ama <laughs> ona bir kılıf uyduracaklar. Erken seçim yolda bence. Niçin yolda? Çünkü vaziyet onu gösteriyor. Şu anda böyle belirli bir kesim gerçekten böyle ayaklanıyor. Ayaklanmaya çalışıyor ya da. Ekrem İmamoğlu'nun böyle tutuklanması falan bunun bir göstergesi. Ve o ya şimdi akıla mantığı zarar böyle gerçekten bu şeyle konuşuyoruz da adaletten bahsediyorlar, çözüm sürecinden bahsediyorlar, böyle AİHM kararlarına uymaktan bahsediyorlar. Fakat AİHM kararlarına falan uydukları yok. İşlerine göre geldikleri gibi hareket ediyorlar.
Tekrar söyleyeyim. Yani bundan ben bıkma imkanım yok. Sizi durmadan uyarıyorum, durmadan söylüyorum, söylüyorum, söylüyorum. Hiçbir parti din üzerinden siyaset yapmaması lazım. Eğer derseniz ki o adamın alnı secde ediyor, o yüzden ben ona oy veriyorum. Oh olsun. Ahmet Davutoğlu, ondan sonra Ali Babacan, Abdullah Gül. Hepsi de aynı B, N, K. Okey mi? Şimdi din üzerinden siyaset olmaz. Niçin? Benim dinim ayrı, senin dinin ayrı. Ondan sonra vay efendim biz şeriat istiyoruz. <laughs> Bu gibi şeyler tehlikeli olur. Din üzerinden siyaset yapmayın. Ne yaparsanız yapın. Yine o olsun, yine o olsun.